Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arçelik Telve ile Grundig Bio Türk kahve makinesinin karşılaştırmasını yapacağız. dört adet en küçük fincanlardan hazırladık. İkişer fincan olarak pişireceğiz arkadaşlar. Şu an bu cezve Arçelik'in cezvesi, suyu kendimiz koyuyoruz. Grundig'de su haznesi olduğu için sadece kahve ve şeker koyuyoruz. Bu şekilde koyduk ve Arçelik telvenin cezvesini karıştırıyoruz. Daha sonra iki cezveyi de yerine koyuyoruz. Grundig marka Türk kahvesinin cezvesini koyduktan sonra iki fincan olarak ayarladık. En küçük fincan da şu anda. Ayrıca Arçelik Telve kahve makinesine birazcık erken bastık. Normalde Grundig marka Türk kahve makinesi suyu aldıktan sonra pişirme işlemine başladığı anda basmamız gerekiyordu. Bakalım sonuç nasıl olacak? Çalışma sesi olarak Arçelik'in sesi şu anda Grundig marka Türk kahve makinesinin sesini bastırıyor arkadaşlar. Şu anda Arçelik kahve makinesinin sesi azalıyor. Bu da demektir ki pişirme işlemi bitmek üzere arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Evet, Arçelik pişirme işlemini bitirdi. Şimdi kahvemizi koyalım. Daha biz cezveyi çıkarmadan Grundig Türk kahve makinesi de pişirme işlemini bitirdi arkadaşlar. Bu da demektir ki Arçelik'ten daha hızlı. Çünkü Arçelik'i daha erken başlatmıştık. Köpük olarak bakalım hangisi daha güzel köpük yapıyor. Onu da şimdi görmüş olacağız. Yakından göstereyim. Şu anda cezvede birazcık köpük kaldı. Grundig marka Türk kahve makinesinin köpüğü de daha fazla diyebilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.